Anlayışlar bitti deniliyor. Aslında iki soru birlikte soracağım. Bundan sonra bu şekilde hareket etmek mecburiyetindeyiz diyorlar. Bir kere bu gerçek mi bir? İkincisi, eğer bu gerçek değilse işte IMF mecburiyeti de dahil olmak üzere ekonomi çevreleri, medyada kimi insanlar ya da hükümet çevreleri neden bu böyledir diye lanse ediyorlar? Yani bundan bir çıkarları mı var yoksa başka bir şey düşünemiyorlar mı?
Evet, şimdi sizin de dediğiniz gibi ikinci Soğuk Harp döneminden sonra biliyorsunuz Doğu bloku yıkıldı.
Evet.
O dönem içerisinde iki tane ekonomik anlayış vardı. İki ekonomik yaklaşım. Bir tanesi merkezi planlama ekonomisi deniyordu. Bir tanesi de serbest piyasa ekonomisi.
Biri sosyalist ülkelerin, biri Batı ülkelerinin
Biri sosyalist bloğun, biri kapitalist bloğun ekonomi anlayışıydı. Evet, sosyalist blok yıkıldı, Doğu bloku yıkıldı. Geri kalan blok, yani Batı bloku şu anda sahip olduğu vahşi kapitalist anlayışı, vahşi liberal anlayışı dayatmak için entelektüel argümanlar üretmeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi de artık ideolojiler bitti. Yani işte onda kastettikleri Doğu bloku yok. O halde ben nasıl anlıyorsam ekonomiyi de, sosyal yapıyı da, dünyayı ben nasıl yorumluyorsam sen de aynı şekilde yorumlamak mecburiyetindesin. Yani bu dayatmayla karşı karşıyayız. Ve dolayısıyla önümüzde aslında her ne kadar ikili ekonomik sistem bittiyse de iki ekonomi yaklaşımı var şu anda dünyada.
evet,
Bir tanesi tam olarak liberal ekonomi yaklaşımı, öteki de sosyal piyasa ekonomisi yaklaşımı. Şimdi sosyal piyasa ekonomisi dediğimiz zaman biraz daha işte sosyalitesi ağır olan, biraz daha halkın refah ve mutluluğunu düşünenler.
düşünen
Bunlar mesela Almanya'da uygulanıyor. Şimdi biraz bu sosyal piyasa ekonomisini eski sosyalist blok, Doğu bloku uygulamaya çalışıyor ama tabii bunun piyasa tarafını daha çözemedi. Kendi gerek mantıklarında gerek uygulamalarında çözemediler. Bu olaylara baktığımızda aslında yıkılan soğuk harp sonrası bir ideolojik baskı neticesinde bu mecburiyet bize entelektüel bir anlayışla takdim edilmeye çalışılıyor. Yani deniyor ki yani artık dünya tek kutuplu dünya oldu. Bir liberal ekonomi var. İşte sosyal piyasa ekonomisi daha sonra gelecek olan bir aşamadır. Sen önce bir serbest piyasa ekonomisini uygula. Bunu uygulayabilmen için de işte yapacağın şeyler bellidir. Çok daha fazla buna siyasi yorum getirmeye gerek yok. Hatta siyasetçiler hiç işin içerisine karışmasın. Bu tamamen teknik bir iştir.
teknokratlarla halledelim.
Teknokratlarla bu işi hallederiz. Teknokratlarla hallederiz dediğiniz zaman çok mekanistik, makina anlayışıyla, yani sosyal unsuru içermeyen, acıları, insanların yokluklarını, sıkıntılarını içermeyen tamamen makina gibi bir ekonomik anlayış.
Sokaktan değil, fil dişi kulesinden.
Yani Fil Kulesi'nden ekonomi idare edilmeye çalışıyor.
Ki bu 56. Hükümet döneminde Kemal Derviş'in gelmesinden sonra özellikle kurulan kuruluşlar var. Bunlar da aslında bir uzantısıydı herhalde. Hep bürokratlar, hatta yargılanmaları bile zorlaştırılmış, atanmış insanlar getirildi.
Evet.
O da aslında bu galiba bu yapısal bir dönüşüm içindi.
Tabii bu yapısal dönüşümde aslında o yapılanma Türkiye'deki liberal dünyada dayatılmaya çalışılan, aslında liberal olmayıp da biz ona rantiye ekonomisi diyoruz. Dayatılmaya çalışan rantiye, vahşi rantiye ekonomisine geçişi hızlandırmak için o yapısal düzenlemeler yapılmıştır. Yoksa halkın refah ve mutluluğunu artırmak için o yapısal düzenlemeler yapılmamıştır. Dolayısıyla bu yapısal düzenlemelerle bakıyoruz ki bu geçiş hakikaten de süratlendi.
Evet.
Yani bunun sonuçlarını da görüyoruz. Ama ne pahasına? Türkiye'de bir insanın aldığı iki dudağının arasından çıkan çeşitli kararlarla Türkiye'de 20 tane bankamız battı. Aslında battı kelimesi, kuralları değiştirdik. Yeni kurallarla adamlara dedik ki sen battın. Yani banka kendiliğinden batmaz bir banka.
Batmadı. Yani en büyük borçlusu devlet olan bankalar battı.
Siz yeni kuralları getirdiniz. Bankalar battı. Şimdi siz kuralları getirdiniz. Dediniz ki ben bundan sonra şu yapısal reformlarla, şu yapıyla yürüyeceğim. Yani 40 yıllık bankacılığımızda 40 yıllık sorunları bir yılda çözmeye kalktınız. Dolayısıyla 40 yıllık şeyi değiştirdiniz, yapıyı. Bir yıl içerisinde bundan sonra böyledir dediniz. Ona 40 yılda oluşmuş olan yapıyı bir yılda ekonomik, makroekonomik yapı nasıl uyacak? Uyamadı. Dolayısıyla işte birçok insana dedi ki battınız. Batınca da birçok banka zede çıktı. Onların yanında banka zade de çıktı.
Evet.
Yani banka zedeler halk bir sürü halkla sıkıntı çekti.
Halk içinden.
Bunun yanı sıra devlete parayı takarak kendisi işte bütün malzemeyle, parayla kaybolan bankazadeler de çıktı.
Onlar zade oldu.
Yani onlar da biri zede oldu, bir kısmı zade oldu.
Ama bu arada finans yapısını da değiştirdiler herhalde.
Bunun yanı sıra mesela o yapılanmada TMSF'ye aktarıldı o bankaların yükümlülükleri.
Gene devlete.
TMSF'ye hazine 40 katrilyona yakın şey verdi, tahvil verdi. Sen ayakta dur diye. Hazine bunu nereden çıkaracak? İşte milletin vergilerinden çıkaracak. Yani milletin sırtına yüklendi yani.
Gene milletin sırtına dönmüş.
Gene bizim sırtımıza geldi bu iş yani. Dolayısıyla yeni yapı, yeni kurallar konuluyor. Hızlıca yapılmaya çalışılıyor. Hızlıca yapılınca da acısını bu millet çekiyor. Daha millete yansıyan bir iyilik de olmuyor.
Tam burada onu soracağım. Uygulanan politikadan alınan bazı sonuçlar var. Sonuçta hem 99'dan beridir ki IMF politikaları hem de bu hükümet dönemindeki bir politika var. Buna göre işte ekonomiyle ilgili bunları eleştiriyoruz. Diyoruz ki vahşi kapitalizmin Türkiye'ye aslında bir yerleşmesidir. Bunlar IMF aracılığıyla yaptırılan bazı işlerdir diyoruz. Ama bu arada enflasyon düşüyor.
Evet.
Faizler düşüyor. İşte dövizde eskisi kadar büyük sıçramalar olmuyor.
Evet.
Peki bunlar iyi işaret değil mi? Bunların bir açıklaması yok mu?